Evet sevgili seyirciler, bugün Kompleks 41'den bahsedeceğiz. Tabii bu işte önemli olan insanların memnuniyetini anlatabilmek. Bu anlamda da yıllardır saçını en iyi şekilde bakabilmiş ve saçlarıyla hala da kendisinden bahsettirebilen Türkiye'nin duayeni, evinizin sempatik adamı Mehmet Ali Erbil Bey bizle beraber.
Şimdi benim Organik Sarayı'yla tanışmam 3 yıl oldu. Değil mi?
Evet, aşağı yukarı, evet.
3 yıl önceden. Ben yani en büyük avantajım saçlarımı belirli bir yaştan sonra sizinle tanıştıktan sonra kullandığım bu saç bakım setiyle muhafaza ettim.
Evet, bu çok önemli.
Bakın bu çok önemli bir şey.
Dolayısıyla Kompleks 41 bize saç dökülmesini durdurmaya yardımcı.
O çok önemli bir şey. Ben bu yaştan biliyorum.
Tabii ki bütün
Çünkü bu yaşta çok önemli.
çok önemli.
Muhafaza edebilmek, var olanı muhafaza edilebilmek.
Saçların var olanı koruyabilmek. Bu önemli.
Bu çok önemli.
Eğer ki deride kepeklenme, pul pul dökülme, kızarma gibi deri problemleri yaşayanlar varsa tabii ki Kompleks 41 bu anlamda da sizin saç problemlerinizi, deri problemlerinizi ortadan kaldırmaya.
Bunda da mı kesin sonuç? Aa.
Bayanların saçları inceyse, uçları çatallaşıyorsa, kırılıyorsa, uzamıyorsa işte Kompleks 41 bu anlamda saçlarınızı en iyi şekilde besleyecek ve saçlarınızı çok daha hızlı uzatmaya.
O yüzden adı böyle bir kompleks 41.
Tabii kompleks ve
Peki şu an itibariyle bir şey yapabilir misiniz?
yapalım. Bu kadar önemli.
Yapın Allah rızası için.
Kaç kişiye yapalım?
Saç çok önemli çünkü insanın görüntüsünde.
Kaç kişiye yapalım?
41 diyor. 41 kişi yapar.
41, ilk 41 kişi, evet sevgili seyirciler, şu an itibariyle arayan ilk 41 kişiye çok ciddi oranda indirimimiz var. %35 net indirim sunuyoruz. Şu an itibariyle arayan ilk 41 kişi hemen arayın, saçlarımla alakalı problemlerden kurtulmak istiyorum deyin. Hemen müdahale edelim. Şimdi Kompleks 41'in içerisinde bir şampuan var. Bir solüsyon.
Bu gördüğünüz bu şampuan.
O şampuan. Bir solüsyon var.
Solüsyon dediğimiz bu.
Bu, evet. Şimdi evet, sizin kullandığınız onlar, o ikisi.
Benim kullandığım buydu işte. Yani saç bu ikisi benim kullandığım.
Evet.
Yani saçlarımın belirli bir yaştan sonra dökülmemesi, aynı şekilde muhafaza etmek adına.
Etme, evet, evet.
O da çok önemli bir şey yani.
Çok önemli. Saç dökülmesi ya aslında uyarıyor bize saçlar.
Bu saatten sonra dökülmesi.
Her insanda ortalama bazısında 100 bin, bazısında 150 bin adet.
Saç neden dökülür beyefendi?
Saç neden? Saç dökülmesinin nedenleri genetik olarak sunuluyor. Saç dökülmesinin nedeni erkeksi hormonların etkisi olarak erkeksi saç dökülmesi olarak söyleniyor. Saç dökülmesinin nedenleri olarak çevresel faktörü, bir sürü şey söyleniyor. Saçımız yediklerimizle beslenen bir canlı. Yemekleri yiyoruz. Yediğimiz yemekler bütün vücudumuza dağılıyor. En son kalan zerrecikler ne yediysek artık işte vücutta, yani kıllara, saçları besleyen bir yapı haline dönüyor. Ve eğer ki sizin damarlarınız tıkalıysa, eğer ki yediklerinizin içeriği iyi değilse, eğer kalıtsal olarak bir vitamin, protein veya bir şey eksikliği varsa saçınız da kalıtsal olarak dökülebiliyor. Dolayısıyla madem ki yediklerinizle beslenen bir saç yapısından bahsediyorsanız, siz yediklerinizle besleyemiyorsanız bırakın biz Kompleks 41 ile beraber dışarıdan saçlarımızı besleyelim. Ve
Erkeklerde artık Günümüzde çok önemli yani görüntü açısından saçların,
Çok önemli tabii yani. Şimdi kel bir adam yani girdiği zaman bir ortama 1-0 eksik başlıyor.
şimdi görüntü itibariyle de bakın Ömer Bey'e kim der 76 yaşında ama saç çok önemli.
<laughs> Saç önemli tabii. Saçımıza bakacağız ki saçımız da bize bakacak.
Saç çok önemli. Bana şimdi kim der 86 yaşındayım. Ben 67 yıldır bu dünyanın içindeyim. Şov dünyasının içindeyim. Bu saçları organik. İşte organik sarayında tanışmam.
Evet. Organik saray.
3 yıl önce Allah'tan ki arkadaşlarım olduğu için tanıştım.
Evet.
Ve güvendiğim için, inandığım için onlarla karşı karşıya oturuyorum. Sizlere de öneriyorum bunları.
O zaman indirim yapalım.
Ve ilk arayan 2665 kişiye. Pardon, abarttım mı? Kaç kişi?
Çok oldu.
26 kişiye.
<laughs> 26 diyelim.
İlk arayan 26 kişiye erkek olsun. Erkeklere söylüyorum.
Kocası için arayabilir ama bayanlardan.
Bayanlar, kocanıza sürpriz yapın. Arayın, eve gelmeden alın solüsyonu. Gece uyurken sürün başını kocanızın.
Şimdi saç yapısı yediklerimizle beslenen bir yapı. Bu iyi anlaşılsın. Saçım dökülüyor. Babamın saçı döküldü de benim saçım o yüzden dökülüyor. Bu kadar basit değil bu iş.
Şimdi biz istenmeyen tüylerle de ilgili böyle sizinle görüştük, konuştuk, sohbet ettik.
Evet.
İstenmeyen tüyler. Peki benim dışımda kullanıp da bunu sizlerle paylaşan ya da seyircilerle paylaşan var mı efendim seyircilerimiz?
Adım Cenap, soyadım Cesur. Saint Bernard Fransız Lisesi mezunuyum. Şimdiki öğrenimimi Fransa'da yapacağım. Benim saçımla ilgili problemim, saçım yani bu senenin başında cidden çok dökülmeye başladı ve her banyodan çıktıktan sonra seyrekleri gördüğüm zaman cidden çok sinirim bozuluyordu. Başka ürünleri denedim, yani başka şeyler uğraştım çünkü cidden saçlarıma önem veren bir insanım. Ondan sonra bir gün annemler televizyonda izlerken ürününüzün reklamını gördü ve %90 yani garantisi olduğunu gördü ve ondan sonra bana söyledi. Biz de deneyelim dedik. Ondan sonra yani 4 tane set aldık işte. Şu anda da 4. setin kullanımındayım. Öyle yani şu an saçlarım daha da gürleştiğini hissediyorum. Şimdi ilk önce normalde benim saçlarım daha önceden kullandığım yani saç için yan ürünlerden bayağı bir kötü olmuştu. Yani saçlarım ince tel oldu, seyrek gözüküyor, bakan insanlar senin saçların böyle miydi falan filan demeye başlamıştı. Ama ondan sonra 10 günlük bakımdan sonraki 1-2 ay sonra yani ürün cidden etkisini göstermeye başladı. Bu arkamda o kellik vardı birazcık, o kapandı. Ondan sonra saç tellerim daha gürleşti.
Şimdi Complex41 içerisinde 55 tane bitkiden oluşan bir yapı.
Doğal hepsi.
Doğal tabii bitkilerden oluşan bir yapı. İçeriğinde hiçbir şekilde kimyasal yok. Ve Kompleks 41'in biz neden bitkilerden, yani neden 55 bitkiden oluşturduk da 41 değil? İlk zamanlar 41 bitkiden oluşmuştu. O yüzden 41 kere maşallah dedik kaldı. İçerindeki yapı tabii daha da geliştirildi.
Kompleks 41 diyoruz. Şu anda Complex41 için lütfen kocaları için hanımlar ellerini telefona atsınlar ve sürpriz yapsınlar kocalarına.
Kaç kişi?
Lütfen kellikten kurtulsun kocalarınız.
Biz de indirim yapalım hadi bu arada. Kaç kişi?
%35.
35 kaç kişi yapalım?
Demin 41 yapmıştık. Şimdi 55 efendim organik bitkiden oluştuğu için.
Bitkiden oluştu. Şu an itibariyle arayan sevgili seyirciler ilk 55 kişi daha hemen arıyor ve %35 indirimden faydalanıyor.
Düşün böyle saçlı, böyle lüle lüle saçlı bir kocan olduğunu düşün.
Mehmet Ali Bey'in indirimi bu, faydalansınlar. Söylesinler değil mi biz Mehmet Ali Bey'den arıyoruz diye.
Mehmet Ali Bey'den öğrendik. Mehmet Ali Bey diye beni arayabilirsiniz de. Michael, kıl uzmanı Michael Erbil.
<laughs> Michael Erbil hemen arasınlar da faydalansınlar.
Hemen arasınlar. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Çok önemli. Görüntü çok önemli. Peki bayanlarımız kendi saçlarını, yani kırılan saçlar, incelen saçlarda da bunu uygulayabiliyorlar.
Tabii şimdi burası ayrı bir aynı yapıyı kullanacaklar.
Aynı kompleks.
Şimdi saç yapısı da ne dedik? 30 ila 100 mikron kalınlığında bir yapı. Yani 70-80-100 mikron kalınlığındaki bir saç yapısı ihtiyacını alamadığı zaman, sıvı dengesini alamadığı zaman başlıyor incelmeye. 30 mikronlara kadar geliyor. Bayanlar daha sonrasında gidiyorlar kimyasal işlemler, saçlarına balyajlar, boyalar, röfleler vesaireler. O saç ondan sonra oluyor çalı gibi. Hatta yanıyor.
Ama bu bayanlarda da o ince saçların görüntüsü de erkeklerin o kel görüntüsünden affedersiniz daha kötü.
Çok kötü. Daha kötü. Çalı gibi bir şey oluyor. Ondan sonra onları mecburen kestiriyorlar veya yanıyor, kopuyor, kaynak yaptırıyorlar.
Gerçekten.
Peki bu mudur çözüm? Hayır. Saçınıza boya yaptırmayın, röfle yaptırmayın demiyoruz. Kompleks 41'i kullanın. Mevcut saçınızı güçlendirin. Güçlendirdikten sonra ondan sonra balyaj mı yaptıracaksın, boya mı yaptıracaksın? Git yaptır, herhangi bir sıkıntı yok. Bakın kuru bir saç yapısı inceliyor inceliyor, kuru bir dala dönüyor. Tutuyorsunuz çıt diye kırılıyor. Uçları çatal çatal açılıyor.
Çok şikayet. Evet, en benim gıcık olduğum şey odur.
Yani
Kadınlarda saçlarına bakıyorsun çatal çatal, bir de böyle,
ana neden şu, beslenmediği için. İşte Kompleks 41'i besleyecekler saçları, değil mi, oynarlar.
bir de oynarlar onunla böyle oynarlar, o saçlarla böyle oynarlar, onunla kırarlar böyle.
Dolayısıyla aynı zamanda uçları çatal çatal olmak yerine sürekli uzayan bir yapı olacak. Tutacaksınız, kırmaya çalışacaksınız, eğilecek, bıraktığınızda eski haline dönecek. Ama normalde kuru dal nedir? Çıt diye kırılır. Mehmet Ali Bey, saç bize uyarıda da bulunuyor zaten. Yani bir insanda ne dedim? 100 ila 150 bin arasında saç teli var. Sabah kalktınız ki bir baktınız yastığınızda 15-20 tel saç teli var. Amanın dikkat! Saçlarını kaybediyorsun.
Öyle oluruna da bırakmayacaksın.
O zaman hemen müdahale edeceksin.
Yani Yaradan bize doğada vermiş bunun önlemini almak için, korumak için, değil mi efendim?
Yani şimdi bununla beraber aynı zamanda saçlarınız eğer ki bakınız çok net duş alıyorsunuz, giderde bir baktınız bir avuç saç var.
Gidiyor diyor. Kaybediyorsun saçları diyor. Dikkat et diyor.
Uyarıyor.
Kompleks kullan diyor. Hatta şu an itibariyle arayan ilk 15 kişiye de %35 indirim yapıyoruz.
Ve %100 natürel diyor.
Gönderiyoruz. Tabii bitkilerden doğal olan her şey güzeldir.
%100 diyor.
Şimdi dünyanın her yerine gönderiyoruz Mehmet Ali Bey.
İnanmıyorum.
Almanya'ya,
Non 6 9 6 4 6.
<laughs> İtalya'ya, Avrupa'ya, her yere, Avustralya'ya bile.
Arayın. Almanya'daki, Avusturya'daki keller bizi arayın. Samimi söylüyorum. Bakın bunu böyle abartarak biraz söylüyorum ama yani kelleri kınadığımdan, küçümsediğimden asla, haşa.
Hemen müdahale etsinler.
Ya ama lütfen müdahale edin saçlarınıza. Lütfen. Bakın yani karınız, eşiniz, arkadaşınız, kardeşiniz okşadığında eline birazcık saç gelsin, tüy gelsin.
Kaybetmeyin. Gelsin tabii.
Ama Kompleks 41 şu anda arayın bizi. 15 kişi dedi, bir 15'te ben koyuyorum üstüne.
Mehmet Ali Bey, şimdi saçlarına fön çektirmeye çalışıyorlar. Saçları açılmıyor bayanların. Tutuyorlar tarağı, cart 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 kırmaya çalışıyorlar. Artık o devir bitti. Dolayısıyla fön çektirirken saçlarınızı kırdırma anlamında böyle problemler varsa herkes için geçerli.
Bayan erkekler de kullanabilir. Tabii erkekler için de yani.
Herkes için geçerli. Tamamen bitkilerden oluşturulmuş bir şey. Kompleks 41 bakınız. Hakikaten rüştünü fazlasıyla ispatladı. Saç dökülmesini durdurmaya yardımcı. Saç derisinde kepeklenme, pul pul dökülme gibi problemler varsa onları ortadan kaldırmaya yardımcı. Bayanların saçlarını çok daha hızlı uzatmaya ve çok daha gür yapmaya yardımcı bir formül.
İşte ben en güzel örneği, en önemli örneği. Kaç yıl oldu benim tanışalı?
Ya 2,5-3 yıl civarı.
2,5 yıl oldu yani.
Mehmet Ali Bey de saçlarını artık Kompleks 41 ile...
Bu yaştan sonra bunları koruyabiliyorsam hani dökülmemesini.
Tabii bir de düşünsenize şimdi mesela ben de siz de her gün işleme tabisiniz. Her gün fön çektiriyorsunuz.
Tabii.
Her gün kısa saça fön çektiğinizde dibine ısı uyguluyorsunuz. O saçı koruyabilmeniz için işte bitkisel bir desteğe ihtiyacınız var.
Gerçekten ağzınız ne güzel söylüyorsunuz.
Bu anlamda önemli.
Saç çok önemli.
Sevgili seyirciler hemen arayın. Şu an bitiriyoruz. Son 5 kişiye daha %35 indirim yaptık. Kompleks.
Ama bunu tabii yazın çok önemli. Saçlarla düşünsene yani plaja çıktığını bir erkek olarak yani o güzel saçların böyle rüzgarda böyle yele gibi böyle essin böyle kıpır kıpır kıpır.
Tabii. Dökülmesin saçları. Essin değil mi? Tabii tabii.
Kadınların da şimdi gelecek arkadaşların dostlarının yanına saçların ucu böyle kırık kırık yani hoş mu? Bir de böyle onların arasında da böyle nokta nokta böyle beyaz bir şey söylemek istemiyorum.
Kepekte <laughs> temizlesinler. Bunların hepsini ortadan kaldırmaya yardımcı. Kompleks 41 ve tamamen bitkilerden oluşturmuş bir şey.
Gerçekten yani organik sarayın bu Kompleks 41 yani.
Bir de son mu?
Son arayan bir kişiye daha vermek istiyorum.
<laughs> Tamam hadi.
Son arayan 7 kişiye daha veriyorum.
<laughs> %35 indirim yap.
Bakın son arayan ücretsiz aramadan sakın ha utanmayın. Yani insanlar kendilerini güzel göstermek için utanmasınlar. Bütün bu avantajlardan yararlansınlar. Değil mi efendim? Şimdi Ömer Bey hani Ben kullanıyorum, sizin bana öğrettiğiniz şekilde kullanıyorum ama seyircilerimize bu konuda lütfen biraz daha net bir şekilde nasıl kullanacağız?
Nasıl kullanacağız diye net. Şimdi bakın biz neden şampuan ve beşli seti aldılar.
Beşli seti aldılar.
Burada önemli olan iki yapı olduğu için önce şampuanla güzelce bundan sonraki hayatınızda bitkisel şampuan olarak Kompleks 41'i kullanacaklar.
Yani bitkisel şampuan.
Bitkisel şampuan olarak bu kullanılacak. Güzelce saçlarını yıkayacaklar. Ardından tabii yani normal olarak saçınızı ne zaman yıkıyorsanız bunu kullanacaksınız.
Günde bir kere diyelim. Normalde her gün yıkanıyorum ben.
Eğer ki solüsyonu uygulayacaksınız, saçınızı güzelce yıkıyorsunuz, ardından solüsyonu uyguluyorsunuz, saçınızda bir saat kadar kalıyor. Ardından tekrar şampuanı yıkıyorsunuz, saçlarını güzelce temizliyorsunuz. Solüsyon yapısını bakınız önemsiyorum. Bol miktarda sürmeniz önemli. Saçınıza uygularken yolarcasına değil masaj yoluyla uygulayacaksınız.
Friksiyon diyorlar ona. Ben mesela öyle yapıyorum.
Friksiyon, evet friksiyon şekli.
Friksiyon, ayıptır söylemesi. Friksiyon olarak yani böyle fış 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 ya da varsa hayat arkadaşınız da yardımcı olabilir size yani fış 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 fış, çünkü bir saat kalması gerekiyor, sıkılabilirsiniz.
Sıkılabilirsiniz. Dolayısıyla güzelce uygulamanız gerekiyor.
Evet.
Ardından yıkadıktan sonra saçlarınız çok daha gür oluyor. Dökülen saçlarınız varsa Kompleks 41 içeriğindeki yapıyla beraber çok kuvvetli bir yapı. Kaldı ki dozaj ve bakın çok bitkilere girmedim. İstiyorsanız 3-5 tane bitki sayacağım ama bunları söylerken korkuyorum. Neden korkuyorum? Ömer Bey bunu söyledi, gidelim bu bitkiyi de saçımıza uygulayalım, aktardan alalım falan diyorlar.
Sakın.
Bu işte formül olayı var.
Bir de bunların ucuz taklitleri de olabiliyor lütfen.
Oluyor zaten. Kompleks 41 haricindeki yapılara bu anlamda ben çok fazla itibar etmiyorum.
İtibar.
Kompleks 41 varken bunu kullanan fiyatının ucuzluğunun vesairesinin, bakınız bitkilerden elde edilen bir şey ucuz olamaz.
Örnek ne bitki verebilirsiniz yani?
Mesela bunun içerisinde kehribar var.
İnanmıyorum.
Evet.
Tesbihte kullanılan.
Tesbihte kullanılan kehribar Rusya'da Baltık Denizi'nin çevresindeki yağmur ormanlarının çıkarttığı bir reçine. Ama bu reçine yıllara bağlı olarak ne oluyor? Fosilleşiyor. Fosilleşmeye bağlı metafizikçiler bunu negatif enerjiye alıp pozitif enerji verdiği için kolye ve tesbih olarak kullanıyorlar. Ama bizim profesörümüz çok kuvvetli bir protein deposu olduğu için formülün içerisinde kullandı. Hadi son 15 kişiye %35 indirim yaptık.
2 yıldır yaklaşık arkadaşlarımdan aldığım bu ürünü kendi üzerimde denedim yani.
Mehmet Ali Erbil Bey ile beraber bugün saç problemlerinizi ortadan kaldırmaya çalıştık. Saçlarınızı kompleks hale getirmeyin. Kompleks 41 kullanın.
İşte bu çok güzel bir slogan.
Saçlarınıza iyi bakın.
Kompleks yapmayın. Kompleks 41 kullanın.
Kullanın.
Çok güzel.